Arkadaşlar ben Ege, bugün sizlerle beraber arkadaşlar top alacağız. Top olarak adamlardan kaçacağız. Anam anam anam.
Ege.
İşte böyle dışarı çıkacaksa diskalifiye oluyor.
Ege bir şey
Böyle bakın kaçacağız ve gol atacağız.
Ege bir şey söyleyebilir miyim?
Ve arkadaşlar uzaktan böyle gol atabiliyoruz.
Ege bir şey söyleyebilir miyim?
Reklam çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Dur. Kapatayım reklamı arkadaşlar. Arkadaşlar tamam devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gerçek maçlara da girebiliriz. Gerçek maçlara şurada play diyelim. Fransa ile galiba şu an salça olduk. <laughs> Arkadaşlar gittik gittik. Şarkı güzel. Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video kaç like gelir sence? Arkadaşlar bu video sizden tam olarak arkadaşlar 15 like bekliyorum. Arkadaşlar 15 like.
Ya çok olmadı.
15 like arkadaşlar. Sen arkadaşlar Emirhan var yanımda. Sen kaç istiyorsun?
Çok olmadı mı ya? Atamazlar bence.
Atarlarsa Granny çekeceğim arkadaşlar. Atarlarsa
30 atsınlar mı?
Atarlarsa Emirhan'la 9 istedi.
30 30.
O 30 istedi, pardon yanlış duymuşum.
Aa yanlış.
Emirhan like istedi, bense bakalım. Benim like'ım atamazlar diyor.
Atamazlar ya.
Bakalım arkadaşlar. Atar benim istediğim like, Emirhan'ın istediği like atarsa Granny çekeceğim. Benim istediğim like atarlarsa Roblox çekeceğim. Hadi bakalım. Kimin istediği like gelecek acaba? Emirhan'ın kimi yoksa benim mi? Arkadaşlar Emirhan'ın istediği like atarsanız dediğim gibi Granny çekeceğim. Benim istediğim like atarsanız Roblox. Hadi bakalım. Skip. Skip. Hep reklam çıkıyor bu oyunda arkadaşlar. Buraya. Oğlum oyun bug'a girdi sandım arkadaşlar. Hayır Pele. Arkadaşlar Pele. Hayır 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 hayır. Hayır. Oğlum nereye attın beni ya? Ege geliyordu.
Sağdan soldan göre Fenerbahçe Galatasaray yaptı. Galatasaray yaptı ve Fenerbahçe bir koydu. Gol.
Adamım.
Fenerbahçe arkadaşlar gol attı.
Emirhan.
Şimdi hemen arkadaşlar burada ses gelirse kusura bakmayın derim. Derim arkadaşlar.
Sen be.
Allah belanı, ne yaptın lan? Oha.
Bak.
Oha. Oha, ödül aldım.
Kocaman olmuş o artık.
Arkadaşlar ödül aldım.
Üzülmez o.
Yes.
O üzüyor çok.
Ödül aldım arkadaşlar.
Adamım.
Şimdi arkadaşlar. Nerede bu? Çıkış butonu. Evet, tamam.
Ayağını nereye koyuyor? Bak bak bak.
Oğlum adam bir vurdu uçtum la.
Nereye koyuyor ya?
50 metre öteden atmışım. Hadi bakalım. Bomba, bomba gibi patlar bomba. <laughs> Patladı bomba, patladı. Bum bum. Oo, bir ödül daha almış oğlum. Ne kadar ödül alıyorum ha. Aha. Oğlum oyunda... Ha tamam. Abi of Musfera GG. Öylesine yapıyorum akşam ben. Akşam biz başka bir oyuna geçelim. Hızlıca. Çünkü bu oyuna hep bilekler çıkıyor. Arkadaşlar sizin sayenizde burada kanalımız bir yolunu göstereyim. Sizin sayenizde arkadaşlar kanalımızı göstereyim. Arkadaşlar kanalımızı göstereyim. Ah ulan. Anam anam anam. Ulan gitti. Ulan acıdı, yanlışa girdik. Şuna gidelim işte, görürsünüz 75 abone olduk. Sizin sayenizde 75 abone. İzlenme rekorları, izlenmemiz gördüğünüz gibi bayağı fazla. Sizin sayenizde kanalımız hızlıca büyüyor. Bakın 9800 arkadaşlar izlenen videomuz 10 120 like aldı. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar şu anda arkadaşlar bu böyle bakın görüyorsunuz beğeni zaten siz baya zaten size bir şey dememe gerek yok, baya like atıyorsunuz, abone olsunuz ve bildirimleri açıyorsunuz. Her like sayımız baya geçti yani o video.
Başka oyun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size şu oyunu biliyorsunuz ki arkadaşlar, bu oyunu hiç uzun zamandır oynamıyorduk. Arkadaşlar Subway Surf oynayacağız şimdi. Böyle farklı farklı oyunlar oynuyoruz ara sıra arkadaşlar. Farklı farklı. Arada sırada bir şunu yap, yani bir oyun oynuyoruz sonra değiştiriyoruz. Ara sırada ya da başka bir gün tek bir oyun oynuyoruz. Yani öyle. Başka başka oyun. Emirhan 30 like istedi. Ben 15.
Hadi birazcık düşürelim, 25 olsun.
25'e düşürdüm. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim like'ımı atarsanız Roblox Emirhan'ın atarsınız istediği like'ı Granny.
PUBG beraber oynayalım.
Tamam, PUBG atacağım arkadaşlar. Hadi bakalım.
Beraber ama.
Tamam. PUBG atacağım arkadaşlar. Beraber takım. Bakalım arkadaşlar Emirhan'ın mı? Emirhan'ınki gelirse bir videoda 50 like isteyeceğim. Hadi bakalım.
Yuh.
Hadi bakalım. Hem de PUBG çekeceğim. Ve Granny de.
O PUBG için gelir bence.
Beni coşturdu şu an Emirhan. Bence bu oyun akşam azıcık oynadığım sonunda daha iyi ama o oyuna zaten devam ederim ben arkadaşlar, merak etmeyin. Oğlum, bu oyunda ben biraz geliştim arkadaşlar. Arada sırada video arasında da oynadım. Video çekmeden yani. Bakın böyle harfler oyuna güncelleme gelmiş ama uzun zamandır oynamıyordum. Böyle birkaç gün önce artık yani bıraktım. Daha tatil başlamadan. Bu arada arkadaşlar okullar açıldı.
Hayır hayır, olmaz o, olmaz o, olmaz.
Hadi bakalım. Anam.
Hayır.
Anam.
Hayır hayır. Hayır, olmaz olmaz.
Ne oldu lan? Yine mi reklam ya? Buna bu oyun kapattım. Oyna abicim. Hadi şöyle sağdan soldan.
Ben bakalım buradan ne
Arkadaşlar bir önceki videoda çektiğim Granny sesliydi ama sessiz olmuş. Ama bayağı like aldı o da. Size desteğiniz sayesinde teşekkür ederim size. Anam. Abone olan arkadaşlar herkese teşekkür ederim. İsimlerini görünce çok mutlu oluyorum. Size teşekkür ederim arkadaşlar. Siz kralsınız arkadaşlar.
Şimdi hazırsın. Şimdi şuradan da anam. Amacımız arkadaşlar şu an 75 aboneyiz. 80 abone olmaya çalışıyoruz. Sonra 90 ve 100. Öyle öyle hedefimiz anam. Yükseklere çıkmak, böyle 100 abone olmaya çalışmak.
Hayır. Olmaz. Olmaz.
Hemen. Şimdi şöyle ayda rastgele şey geldi. Oğlum paralara bak.
Olmaz. Olmaz.
Al sana bombi neyse. Tamam anam anam anam. Sakin.
Olmaz. Yasak.
Hocam bu ne kadar sürecek rekor deneme? G'yi de bulduk. Ve tamamlandı mı? Çift. Oğlum çok iyi lan. Aha. Bas gazı. Anam anam. Çok hızlandı oğlum bu. Hızlandı yani, çok değil de. Ana çift zıplama bitmiş ki. Onun sesi değişmiş arkadaşlar. Size öyle demiyorum ama. Allah belanı ya. Anam ya sıkıştım ya. Oğlum dikkatim iyice dağılıyor ya.
Çok tatlı.
Evet aha. Oo, burada bir şey söyleyeceğim. Ben bayağı para toplamışım.
Ege tırnakları birazcık fena olmuş.
Maşallah. O hala para geliyor. Para. Aha. Şurada bir şey var. Topluyorum. Oha. Oha Türkiye. Lan oğlum. Kendimi gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunları alalım. Bu ne lan? Para verdim abicim. Para çok çünkü arkadaşlar. Ne oğlum?
10.000 ver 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 ver. Bana ver. Bana max. Shop. Aha ücretsiz. Bir tane kutu. Hemen ücretsiz. La la la. Oğlum kameram döndü. Kamerayı kapat. Kamera kapanmıyor. Evet, tamam. Şu 500'e verdim, şunu aldım. Buradan da bir şey çıkmadı. Bir 500 daha verdim. Buradan aldım. Buradan da para çıktı. Parayı parayı parayı. Brawl Stars'ta sanki kutu açamam. Keşke arkadaşlar Brawl Stars'ta şey kutular geri
Kutular düşmeseydi.
Omega kutu vardı ya. Ne güzel Omega kutu.
Vallahi çok güzeldi.
Bana bir keresinde Omega kutuda 15 yazdı ve 5 karakter <laughs> verdi.
Ne verdi?
5 karakter verdi Omega kutu bana. Bir kere evet arkadaşlar Omega kutu 15 yazabiliyor. 20 bile yazamam, bana yazmadı. Şimdi başka oyuna geçelim. Bir gün 3 oyun bakacağız arkadaşlar. Bir de Brawl Stars. Yanlışlıkla arkadaşlar yanlışlıkla ekrana girince Brawl Pass yanlışlıkla aldım. Değil, Allah belanı. Telefon düştü.
Telefon düştü.
Arkadaşlar ya ana bağlantı hatası dur. Arkadaşlar yanlışlıkla Brawl Pass satın aldım. Gerçek. Gerçekten oyuna yanlışlıkla yani Brawl Pass satın alacaktım. Size gösterecektim.
Hangisini be?
Arkadaşlar Brawl Pass satın alacaktım. Aldım. Yanlışlıkla kayıt yapmayı unutmuşum.
Göster. Göster bakayım.
Arkadaşlar
Hangi sezon be? Bu sezondan önceki mi?
bu sezon
Göster lan.
çok pişmanım arkadaşlar. Çok pişmanım.
Abi.
Normalde video da açacaktım ama video kaydını yapmayı unutmuşum. Ama isim de Gökkuşağı gibi oldu arkadaşlar. Gökkuşağı oldu ismim. İsmim Gökkuşağılı. Ekranda stüdyo var. Hatta IT'yi de göstereyim. IT ya. Çok güzel. Arkadaşlar size göstereyim dur. Şimdi görev yapacağız.
Hayır. Hayır.
Soksun oğlum, bir şey olmaz bir şey.
Onu yutacak kızım.
Yutmaz oğlum. Yutacak diyor. Neyse.
Oğlum bir de pislik var ya. Yerde pislik olur kızın hastalanır.
Allah. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi haydut koltuğumuzla Brawl Pass'e özel görevlerimizi yapacağız. Brawl Pass'e özel diye bir kilitleri açıldı. Brawl Pass'e özel kilitleri açıldığı için o görevler de birikti. Siz de şimdi yapacağız. Colt'la 8 savaş kazanırız.
Bir dakika.
Colt'ları uzun zamandır oynamıyordum.
Can baba oyuncakları almış.
Ola ben onu kafama attın. Aa ölecek öleceksin. Ana. Arkada Gale var.
Sakin de biraz.
Sık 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 sık.
Adamı sen ne yapıyorsun be?
Ana kaç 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 kaç. Ana kaç.
Adamım
Abi tamam, en büyük sensin, en büyük sensin, tamam.
Kavga
Anne.
Arkadaşlar en büyük o.
var.
Allah. Allah. Oğlum tamam tamam. Oğlum ben şeyi yıkıp döktüm. Hey, gel buraya gel buraya. Ana bana sakın lan, tamam lan abi adam en büyük sensin lan. Öldüm ya la.
Ha, oynayacak o var. <laughs>
Öldüm arkadaşlar.
Hadi kalk yürü artık da. Kendi başının çaresine bak.
Arkadaşlar. Hatta arkadaşlar bir gün kupa mı kassak acaba, ne yapalım?
Oynuyorsun da. He?
Görevleri böyle sayılarını arttıralım.
Oynamayı da biliyor.
Karakterler leveller arttıkça güçleniyorlar.
Oynuyorsun da.
Gale'ımızı ya da Stu'yu mu alsam oğlum? Stu'yla birinci olurum ya da Frank'i alayım dur ya.
Al salla biraz oyna. Hadi sen oyna böyle biraz.
Sabah ben zaten
Frank'i aldım. Frank'le şimdi yargı dağıtabilirsem dağıtacağım.
çok tatlı duruyor bak.
Aslında Frank savaş topunda iyi gider dedi ama neyse. Bir de elmas kapmaca. Da.
Dişlerin de çıkmış. Büyümüşsün artık sen koca adamım benim.
Ağzına. Yok oğlum buna gel. Eyvah eyvah. Gel lan buraya. Yiyorsa buraya gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Abi nerede abi?
Ağzına vurdum böyle.
Abi nerede?
Abi, abi burada.
Abi.
Vuracağım vuracağım orada. O sonra bombi.
Oynasın oynasın ya.
O.
Ay benim adamım adamım.
Aha vururum böyle.
Adamım oynasın.
Ultimi boş boşuna harcatırsa sonucu öyle olur.
Ben oynatırım.
O ne la?
Anne,
Oğlum bu ne ya? Hep kaçıyor bunlar.
Bak oyunun zamanı sana. Oyna senin zamanı. Oyna senin zamanı. Benden aldı. Tamam. Tamam tamam tamam. Sevmiyorum sevmiyorum sevmiyorum.
Hemen hemen hemen.
Gel gel.
Hemen ana kulaklığım çıktı.
Tamam sevmiyorum sevmiyorum.
Arkadaşlar vurduk.
Gel gel.
Anam yanlışlıkla bir tane.
Sevmiyorum sevmiyorum.
Vurdum. Evet nerede o?
<laughs> Biraz mıcıkladım ama ağladı.
Aa sana grip. O sana bombi. Hayır.
Biraz ağladım, korktum.
Ya bir
Korkmadım be. Korkmadım be. Korkmadım. Bak.
15 rank olacağız.
ne yapayım?
Frank'i.
Biraz mıcıkladım onu.
Ya anne.
Yabancı geldi.
Hadi bakalım.
He.
Ses gelirse akşam orada yine söyleyeyim. Kusura bakmayın. Hep ses oluyordu. Abo.
Aha.
Yok. Du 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 du.
Ben severken öyle seviyorum alırsın.
Aa sana bombe.
Çok.
İsmi de Tomar 753.
<laughs> Nasıl bakıyor bana şimdi?
Leon arkadaşlar eskiden çıkardım. Aa, Leon arkadaşlar eskiden kutular vardı arkadaşlar.
Nasıl bakıyor bana?
O zaman çıkarmıştım.
Ben böyle yüzümü yaklaştırıyorum, elleri de yapıyor.
Dur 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 dur.
Hı?
Anası bakıyor bana.
Ne yaptı annem sana?
Bir de sormasan gene ağlayacak. Bakıyor.
Lan oğlum bak sen yürü git. Ağzına vurdum abicim. Bana kızdım. Allah belanı. Ol sana. Oğlum patlattım. Hayır. Hayır olmaz.
Vurdu.
Ol. 200'e verdi.
Ben de gayet iyi oynuyorum aslında.
Ve arkadaşlar bunlar gidiyor. Onun yeni bir karakter geliyor.
Adamı.
Zaten.
Ben gözlerle bakıyorum.
Arkadaşlar şimdi de bir başka oyuna geçelim.
Bize yumurta mu?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi Stickman vs Minecraft diye bir oyun.
Tepkileri geldi. Erhan adını şey koymuştu.
Minecraft karakterleri var arkadaşlar içinde.
Bazen soruyordum Beyza bağlanmış mı canlı derse?
Biz Stickman karakterliyiz. Şimdi ağzını böyle burnunu kırıyoruz.
Ya bazen.
Minecraft karakteri. Değişik tabi.
Şey diyordu, bağlanır öğretmenle dersleri var.
Ağzını burnunu. Bunlar bize vuramıyor neredeyse. Oyunda ama arkadaşlar Huggy Wuggy de var şimdi.
Ne oldu?
Bakın böyle Allah beni.
<laughs> Utanıyorlar.
Böyle Allah para topluyoruz. Para toplayınca levellerimiz artıyor.
Ben zaten de çok güler yüzlüydüm küçükken.
Ağzına böyle.
Sonradan böyle biraz suratsız oldum ama.
Ya ne alakası?
Şöyle dövdük.
Bilmiyorum artık ne alakası var. Böyle küçükken çok gülüyordun sen de.
Anne burası yırtılmış mı neden?
Ne oldu ya?
Ters terse gidiyorum hop.
Bir şey yapacağım ben ona. Altına kapatırsan baban kızıyor.
Bakın Huggy Wuggy. Ve iskeletimiz var.
Gülüyormuşum diye.
Bomba atıyor. Bombacı mülayim. Bombacı mülayim. Ağzı kırdım. Bak.
Birinci
Pidemde geçerli bir alana bir hediye. Üstelik sadece
Öyle.
kenara bakalım. Durduğu kadar.
Yalnızken yırttırıyor anında bırakamıyor ki atıyor kendini yere.
Ya hocam ne alaka bu?
Sonra da dışarıya bir alıştırdım onu, bir daha içeriye sokamadım onu. İşte bunu hatırlıyor musun? Yani sen içeri girmiyordun. <laughs> Hiç girmiyordum içeri. Hiç. Hep dışarı sokak kızı.
Evet ne oldu be?
Herkes ona sokak çocuğu diyor.
Senin kaç kaldı? Hadi sınavın ikimiz bitti ya.
Reklam ise reklam.
Annesine.
Reklam ise reklam ya.
Şimdi dört gözle bakıyorum biliyor musun?
Kaldı 8 hafta.
Dört gözle bakıyorum bitsin diye.
Yırtılmış orada çok. Ay burası çok hızlı geçti.
Çok berbat bir sınıfta çünkü. Hepsi öyle ama.
Bir de bir bana sor bu sene nasıl geçti?
Niye?
Nasıl? Kötü mü?
Çok hızlı geçti diyor da bu sene. Diyorum bir de gel, o iyi ondan yine bir şey yok. Bir de bana sor nasıl geçti.
Sınıf nasıl?
Fena değil.
Ha, kıvıç aldı. Aha Huggy Wuggy biz.
Yani fena değil.
Var üç tane var.
Lazer atıyor da lazeri bize değmiyor nedense.
Yerlerde vardır belki.
Ama bir tanesi zaten bizim sınıftandı Koca Sinan'da. Geldi vurdu bizi.
Koy onu oraya bakalım duracak mı hemen. Ha, ama arkasını çevir kendine. Şöyle. Tamam. Emirhan geç karşısına hemen. Hemen hemen hemen. Oyna.
Sen nereye vuruyorsun abiciğim? Önüne çıkarım. Akşam önüne çıktım ona kaç.
Ellemeyeceğim onu ben. Elleyince benden ağladı.
Oyunda bosslar var. İskelet temizliyor. Kesin!
Büyümüş mü?
Yine o, yine o.
Geliyor.
Yine remek yap.
Hadi.
Anam.
Üstelik sadece 129 TL.
Az önce niye ağladım ben de?
Hemen siparişini ver.
Seçemiyorum niye? Hı? Ben öyle seviyorum.
Farklı şey çıktı.
Ağlatana kadar.
Bekle şimdi ikisi.
Hı? Ben ona tek öyle oynasın. Boş ver.
Lan oğlum.
Uyumazsa uyumasın.
İşte uyumuyor tek o var. Tamam buradayız, önüne dön hadi.
Uyumasın. Uyumasın.
Hadi gel kardeşim sen de gel.
Aha.
Zaten uyumayan çocuğa ne yapsan uyumuyor ki.
Oyun oldu.
Ama uyumak istiyor öyle değil.
Yude Yorum izledik ya.
Öyle.
Hani o uyumamak istemiyor.
At.
Mesela ben o zaman uyutmayayım. Çok uykusu var aksine uyumak istiyor. Ama uyuyamıyor.
Boy pizzalarda bir alana bir hediye.
Sen o zaman duacın oyna.
O.
Üstelik
Tamam mı?
Anam.
sadece 120.
Biz yaşlandık artık, kafalar çekmiyor o kadar.
Anne. Anne hemen de böyle.
Hadi.
Hı. Nasıl ağladı az önce benden?
Hadi bakalım.
Anne kızlar da böyle sallıyor.
Sallarım. Alırsın ona da.
Salıncak mı bu sallıyor kızım?
<laughs>
Anne.
Anasını böyle burada.
Emirhan sen de böyle çok güler yüzlüydün küçükken. Çok gülüyordu. Hep gülüyordu.
O zaman sen hayırdır?
Hala da gülüyor.
Beyza çok suratsız ağlıyor.
Herkes anasını böyle ana beni deldi.
Zaten suratsız sen ya.
Bir çocuk sürekli ağlar mı bir Beyza sürekli ağlıyordu ya, sürekli.
Arkada böyle. Burada şu bu oyunları indirebilirsiniz çektim.
Emirhan o kadar ağlamıyordu artık.
Bu da son oyunumuz zaten.
Ama Beyza sürekli ağlıyordu ya.
Bundan sonra video
Hala ağlıyor.
Evet.
Hala ağlıyor. Hiç değişmedi.
dans ediyoruz üstüne.
En ufak bir şeyde hep ağlıyor.
Ana ya.
Kıyafet.
Bu sene daha bir şey zaman.
İnternetsiz ya.
Ne?
Süslüyüz böyle.
İnternet.
Farklıyız bu sene.
Yani onun beleş kıyafet istemeyiz. Bu kadar daha iyi.
Büyüdü.
Evet. Beni geçti. Geçti. Çok yaşa.
Şöyle.
<laughs>
Oh.
Extreme kutuda bir alana bir hediye.
Hemen.
Üstelik sadece 100
Of ya.
Hepsine sıra yapıyor.
Yeah.
Sıra geliyor.
Vallahi merak etme. Öyle.
Hepsi. Her gün bir kere gezdiriyoruz.
<laughs> Of ya.
Tam sözümü bitirdim. Gülmeye başladı ya. Al bakalım.
Hayır, hayır, hayır.
Bunu mu?
Paralar işte.
Değil bu değil. Kaç kilo?
7, 7,5 falan da herhalde.
Yaz gelsin. Atacağız seni Emirhan gibi dışarı.
Anne verin bana bunu, ben buna bir...
Akşama kadar dur orada, hiç gelme.
Anne verin bana bunu, ben buna bir bisiklet öğreteyim, akşam gideriz bununla.
Tamam.
Sürme.
Tamam. Gidin. Beraber sürersiniz.
Atarım onu öyle.
Emirhan gibi atacağız seni dışarıya. Artık akşama gelirsin eve yatmaya. Emirhan'ı yatmaya zor alıyordum eve. Gelmiyordu. Hiç içeri girmiyordu.
Ne anne dur be, daha yeni çıktım diyordum topu.
Ha! Ya arkadaşlar, videoyu bitirelim.
O da kendi halinde.
Video çek.
Hadi hemen.
Çok fena bağımlılık yapmışlar.
Hadi fit falan ve bana. Hemen.
Babamı da aldım.
Şimdi.
Telefonu verdim oynayayım diye.
Çok fena bağımlılık yaptılar.
Bu ne?
Bak bakalım burada ya.
Emirhan hiç dışarıdan içeri girmiyor artık. Bu şeyle içeriden dışarı çıkmıyor. Hiç bir sabah nasıl kalkıyor yatana kadar.
Öyle benim sorunum.
Yatana kadar. Hep onunla. Hiç bırakmıyorlar.
Al sana bunu.
Anne dışarı çıkacağım mı? Bir çarpayım.
Şimdi hemen şu bölümü bitirelim, videoyu bitirelim arkadaşlar.
Tek başıma ne yapacağım? Cinler çağır, cinlerle mi?
Şu bölümü geçeyim. Ama hocam her tarafta Enderman var ya.
Yallah cinler yallah. Cinler kış kış. Cin çık cin çık cin çık. Bunu oynayacağım cinlerle.
Oh.
Anne Allah aşkına onu mu oynayacağım? Cinlerle.
Eskiden çıkıyorlardı mahallede, çok çocuk vardı bizde.
Öyle.
Şimdi bir tane çocuk yok sokakta.
Bak.
Eskiden mesela çok vardı bizim sokakta, hep oynuyorlardı. Şimdi çık dışarıya bir çocuk yok oynamaya gelsin.
Abo her gece top, her gece top. Herkes büyüdü ya.
Büyüdü evet. Herkesin elinde var oyuncağı.
Hmm.
Sakın.
Evet.
Bu bombacı ben ağzıma attı.
Çiğneme.
Hayır. Of.
Al bakalım kutuyu.
Onu ağzına sokma. Kağıt verelim.
Bunu satma bu olmaz.
Hep reklam çıkıyor ya.
Bu olmaz.
Böyle nasıl bakıyor? Bunu sallıyor, buna bakmıyor, bana bakıyor. Bak böyle.
Of 5 4 3 2 1.
Hayır bana bakıyor. Ya alacaksın böyle sallayacak işte. Böyle.
Hocam.
En sonunda kaldı.
Evet.
Hadi bakalım.
De bak Ezgi'nin te böyle evi. Karşıda da koltuk var. Burada televizyon burada. Beşiği de buraya koymuş. Birce o televizyon gümbür gümbür gelen giden misafir varmış zaten o gün orada. Misafirler giderken Görkem'i çağırmış.
Hayır hocam.
Gel beraber yiyelim bir şeyler yaptım diye.
Hayırdır?
O arada Görkem aradı beni, ne yaptın
İkisini birden aldı.
Gittim. Hiç
Golemin ağzına vurmasına geliyorum.
bilmiyorum ben. Baktım kaldım öyle.
Oha, bu golemin içinden geçtim.
Ben de sallıyor. Sallamadı zaten uyuyordu. Hayret bir şey.
Abo canımı acıtıyorum.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Oynat Emirhan, oynattırma.
Ve videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
Ver onu oradan oyuncak.
Dediğim gibi buraya tam olarak 15 like attıysanız abone unutmayın.
Ay böyle vur ki bu kutuya. Vur Emirhan vur, vur Emirhan yok. Ver onu oraya.
Abone olmayı unutmayın.
Sen onu böyle tutuyorsun ya.
Videoları açmayı unutmayın.
O kızıyor.
15 like atarsanız Roblox videosu.
Oyuncak çıkıyor. Alacaksın sanıyor.
Emrin istediğiniz like atarsanız
Vur te böyle bak bak bak.
PUBG çekeceğim. Sonraki gün Granny ve Granny'de hatta ya da PUBG'de bir o videoda 50 like isteyeceğim.
Al. Al sen de vur. Vur böyle.
Görüşmek üzere. Bye bye.